Herkese selamlar. Bugün sizlerle PİRANTECH markasının yeni çıkarmış olduğu buharlı temizlik makinesi CB-101A modelini inceleyeceğiz. Öncelikle kutu açılımımızı yapalım, sonra beraber özelliklerini inceleyelim. Kutumuzdan çıkan tüm parçalar bu şekilde. Şimdi bu parçaları tek tek sizlerle inceleyelim. Bu cihazımızın kendisi. Bunlar uzatma borularımız. Bu zemin aparatımız, bu ise halı başlığımız. Bu ütü aparatımız, bu cam aparatımız, bu buhar aparatı, bu ise zemin aparatı bağlantı parçası. 2 adet yer havlumuz, 1 adet ütü havlumuz, plastik fırça, metal fırça, huni ve ölçü kabımız. Cihazın içeriğinden çıkan kullanım kılavuzunda cihazı çalıştırmadan mutlaka detaylı okumanızı tavsiye ederim. Cihazımız 2 yıl garantilidir ve garanti belgesi kılavuzun son sayfasındadır. Kutu içerisinden çıkan tüm parçalar bu şekilde. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Cihazımız 2000 Watt gücüne sahiptir. Kablo uzunluğu 5 metredir. Bu da kullanım sırasında bizim için kolaylık sağlar. 4 bar buhar basıncına sahip. Su haznesi 1.6 litredir. Geniş su haznesi sayesinde kullanım kolaylığı sağlar. Cihazımızın genel özellikleri bu şekilde. Şimdi sizinle cihazı daha detaylı inceleyip çalıştırmaya başlayalım. Bu kısım cihazımızın buhar hortumu, buharın iletilmesini sağlar. Bu kısım buhar düğmesi, bu şekilde buharı kontrol etmemizi sağlar. Bu kısım çocuk kilidi, düğmeye basmadan sürekli buhar çıkışı sağlar. Bu kısım ayar düğmemiz, buharın miktarını ayarlamanızı sağlar. Bu kısım buhar nozulu, buharı iletir. Bu kısım aksesuar kilidi, aksesuarları makineye bağlamanız içindir. Aksesuarı çıkarmak için aşağıya basmamız yeterlidir. Cihazımızı incelememiz gerekirse burası taşıma kolu, makineyi kolayca taşımamızı sağlar. Bu kısım emniyet kapağımız, suyu doldurmak için açın, fazla basıncı tahliye edin. Bu ise gösterge ışığımız, buhar durumunu gösterir. Hazneye suyu doldurup fişe taktığımızda bu kısımda yeşil ışık yanarsa buharımız hazır demektir. Normalde buharın hazır olması için 5-6 dakika gerekir. Hazneye doldurulan su miktarına göre bu dakika değişebilir. Cihazımızı çalıştırmadan öncesinde su haznemizi doldurmamız gerekir. Lütfen kullanmadan önce suyu doldurmak için ölçü kabımızı ve hunimizi kullanalım. Temiz su dışında herhangi bir kimyasal kullanmamalıyız. Suyu doldurmayı bitirdiğimizde lütfen emniyet kapağının kapandığından emin olun. İdeal buhar elde etmek için yarım litre ve 1.2 litre su doldurduğunuzdan emin olun. Doldurulabilecek maksimum su yaklaşık 1,5 litredir. Sizinle beraber haznemize suyumuzu ekleyelim. Bunun için huni ve ölçü kabımızı kullanıyoruz.
Şu an ikinci ölçü kabımdaki suyu ekliyorum. Bununla birlikte toplamda 1,5 litreye yakın haznemize su ekledik. Suyumuzu doldurduk. Çalıştırmaya başlamadan önce emniyet haznemizin sıkıca kapandığından emin olmalısınız. Cihazımızı fişe taktık. Bu tuşa basarak çalıştırıyoruz. Tuşa bastıktan sonra bu gösterge ışığı kırmızı renk yanıyor. 6-7 dakika bekledikten sonra yeşil ışık yandığında buhar vermeye hazır hale gelecek. Işık yeşile döndü. Buharımız hazır hale geldi. Temizliğimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi buharımız geldi. İlk başta su akıtma yapabilir. Bu çok normaldir. Buhar basıncı biriktiği için gerçekleşir. Ama daha sonrasında akıtma problemi olmayacaktır. Uzatma borularımızı bu şekilde takıyoruz. Bu borular sayesinde ulaşması mümkün olmayan yerlere daha kolay ulaşabiliriz. Ben işe ilk olarak duvar silmekten başlıyorum. Bunun için zemin aparatını kullanacağım ve zemin aparatını bağlantı parçasını bu şekilde takıp zemin aparatını da şu yönde takıyoruz. Mopumuzu da cırt cırtlı yüzeyleri sayesinde kolay bir şekilde taktık. Duvarlarımızı sildik. Şimdi ise halı başlığını takarak halılarımızı temizleyelim. Halının üzerinde kullanımı da oldukça kolay. Sürekli buhar vermek istediğinizde buraya basılı tutmak yerine çocuk kilidini açtığınızda düzenli buhar vermeye başlayacaktır. Hiçbir tuşa basmanıza gerek kalmayacaktır. Parkeli yüzeyde temizliğini de beraber yapalım. Şimdi de fayanslı yüzeylerde temizliğini izleyelim. Uzatma borusu sayesinde temizliği de oldukça kolay. Ulaşamadığımız tavanlara bile uzatma borusu sayesinde çok rahat ulaşabiliyorum.
Buhar gücünü de görüyorsunuz. Duvar, halı, parke ve fayanslarımızı temizledikten sonra uzatma borusunu çıkarıyoruz ve ütü başlığını takarak koltuk temizliğimizi yapacağız. Bu başlığımızı da kolay bir şekilde takıyoruz. Mopunu da geçirelim. Normalde bu başlık ütü başlığı olarak geçiyor ama ben kumaşlı yüzeylerimizde, koltuklarda, sandalyelerde de kullanmayı düşünüyorum. Gelin hep birlikte deneyelim. Buharın gücü sayesinde koltuklarımızı dezenfekte etmek de artık çok kolay. Ütü başlığını ütülemede de göstermek istedim sizlere. Perdemin bu kısmında kırışıklık vardı. Hemen sizlerle deneyelim. Nasıl dümdüz yaptığını görüyor musunuz? Bu başlıkla aynı zamanda dolap temizliği de yapabiliriz. Dolaplarımızı buharla temizledikten sonra kurulama beziyle kurulayarak temizliğini sağlayabiliriz. Şimdi de ütü başlığımıza cam silme aparatını takarak cam temizliği yapıyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi sizlerle plastik ve metal fırçanın temizlik alanlarını da görelim. Bu başlıkları takmak için öncelikle buhar başlığımızı takıyoruz. Aparatları bu şekilde geçiriyoruz. Daha hassas yüzeyler için plastik fırçayı, daha sert ve zorlu kirler için metal fırçayı kullanabilirsiniz. Sizlerle son olarak buhar başlığımızı da takıp ocak temizliği yapmak istiyorum. Güçlü yağ kirlerini nasıl çıkardığını birlikte görelim. Ocağım gri renk olduğu için siz tabii çıkan kirleri görememiş olabilirsiniz. Hemen şöyle birlikte bakalım. Görüyorsunuz, çözülmeyen yağları bile buharın gücü sayesinde kimyasal kullanmadan temizledik.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle PİRANTECH CB-101A buharlı temizlik makinesini inceledik. Genel olarak temizlikte birçok alanda sizlere cihazı göstermeye çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve videom sizler için faydalı olmuştur. Benim buharlı temizlik makinesi için yorumlarıma gelecek olursak piyasaya göre fiyatı uygun ve yüksek performansta bir ürün olmuş. Tercih edecekler için kesinlikle tavsiye ederim. Buharının gücü özellikle çok iyiydi. Şimdiden alıp deneyeceklere güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Hoşçakalın.